Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım her şey sizin için yolundadır. Beni sorarsanız benim için de her şey yolunda. Şimdi bu oğlaklı keçilerin yemlemesi yapılacak. İçlerine girdim. Bakalım. Ee, hemen hemen bir, bir iki tane falan var burada seçilmiş oğlaklı keçiler. Tamamı yeni kuzuluklarına alınmış. Şöyle çan sesinle beraber. Şimdi içlerine girelim keçilerin. Bakalım neler var neler yok. iki bin yirmi iki yılında doğum işlemini yapmış keçiler. Maşallah gençler kurtuldunuz. Önce yemleniyorlar, sonra güdülmek için gezmeye çıkıyorlar arkadaşlar. Bunlar da sürülerimizin erkekleri, takip edenler biliyor. Bakın mal arkadaşlar saatini bilir. Hepsi hissetmiş, ayaklanmış. Bunlar normalde şu anda yatması gerekiyor. Mesela öğlen bir saatinde gelseniz içeride yatıyor olur bunlar. Ama bu saat yemin verileceğini, gütmeye gideceklerini, gezmeye çıkacaklarını daha bilip hissediyorlar. İçinde bir tane oğlak unutulmuş ya da yeni doğmuş da olabilir. Rengarenk keçiler. Dişi. Tamamı.
Bazen yine soranlar oluyor. Şu ara yedi yüz civarı arkadaşlar. Ee, sürünün geldisi gittisi yedi yüz civarı bir küçükbaş hayvan var. Allah bin bereket daha da çok olsun. Yalnız bu işler her zaman zor işler. Gecesi gündüzü olmayan işler. Sosyal hayatı olmayan, sosyal hayatı minimize eden işler. O yüzden bu işlere girilirken e, inceleyip sık dokumak lazım. Anadan atadan doğup hoşlaşmayan var. İçinde büyüyüp rezil oldum diye. Bir de bunu dışarıdan görüp daha çok heves edip bu işi yapmak isteyenler oluyor. Onlara tavsiyem inceleyip sık dokumaları. Burada en önemli olan bu. Kıstas olarak. Bakın bir tane yatan kalmamış. Hepsi şu anda hatılların yemle dolup sahibinin gelip kapısını açmayı bekliyorlar. Şuna bak maşallah. Birkaç tane var mesela, bunda boynuz yok gibi gözüküyor şu anda. İleride şöyle bir yakalayabilirsek hangi keçiden ne doğmuş birkaç tane örneklendirme de yapabiliriz. Yalnız farklı bir videoda mı olur onu şu anda bilemiyorum. Yeme ayağıma. Küçükbaş dünyası böyle arkadaşlar. Bakın bunlar hemen hemen yeni olmuş. Hepsinin gözü kapıda. Vallahi hepsinin gözü kapıda arkadaşlar.
Toplamda arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yanlış saymadıysam yirmi yedi tane hatıl var. Yemleri yedi yerlere hatıl deniyor. Mesela burada iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane var. on beş tane yem yiyen keçi var. Hepsinde aynı. Bir tane daha bakalım. üç, beş, yedi, sekiz, on. Bunda on iki tane yiyor. Bak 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 bak. Yani ortalama sayıyı bu şekilde de hesaplayabiliriz. Tabi toplamda tutmayabilir de. üç, beş, altı. Mesela bu büyük hatırlarda on sekiz tane falan yiyebiliyor.
Sürekli gezeliyorlar bakın, oradan oraya, oradan oraya. Seçtikleri yemler oluyor. İster istemez. Sılacı var, samanı var, yemi var. Eminönü gibi yani burası, görüyorsunuz. İleri geri. <laughs> Sürekli bir sirkülasyon var. Bakın teki üç keçilik yer kaplıyor. <laughs> Maşallah. Yani arkadaşlar bir de bunu hayvanları bölmeseniz iki üç yere atlı sayısını ayarlamanız lazım. Kuzluk sayısını ayarlamanız lazım. Başta da bahsettiğim gibi. Çünkü hayvanlar anlaşanı var, anlaşamayanı var. Bakın tekenin biri sürdü geçti mesela. Dozer gibi. Bak. Takip ediyoruz. O ona gitti. Öbür teke oradan gidiyor. Bak. Teke keçi tekeyi kızdırdı. Bak. Ta neredeydi o? Geldi buraya huzursuzluk veriyor bak. Acaba ben de süser mi? Şöyle bir yaklaşalım. Ne yiyorsun sen bakayım? Hı? Şöyle bir şeyin size vurduğunu düşünün. Hayatta kalma şansınız var ama eskisi gibi değil. Maşallah. Burası uslu şekilde yemini yiyor. Birazdan bunları yolcu edelim. Sürüye yemlerini yesinler. Yolcu edip videomuzu kapatalım. Yemleri yedi keçiler değerli dostlar. Oradan artık Yolculuk ormana. Akşam üzeri şöyle gezip gelecekler. Şurada su içme noktasındalar. Karnı doyan suyunu içiyor. Öyle devam. Şu an komut bekliyorlar arkadaşlar. Komut gelecek. Durdu bak hepsi. Karınları bir güzel doydu. Turan taktiği gibi. Çevrelediler ormanı. <laughs> Geçen videomuzda hamile demiştim. Bu hala doğurmamış.
Maşallah maşallah.
Oğlum suyunu içsin de ona dönsün aşağı etsin onlara gidin. Nereye geldik akşam?
Şu anda yön tayini yapılıyor. Bakalım ne yöne verecekler.
O da sakar geçiyor gene alıyor ondan.
Evet, yön tayini yapıldı. İstikamet güney tarafı. Bunların birçoğu doğum yapmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ağırlıklı olarak doğum yapmış keçilerin yemleme öncesi yemlemesini ve yemleme geldikten sonra güdülme vakitlerini görüntülemiş olduk. Bakın en kısa yerden geçmek istiyorlar kendileri. Videomuzu beğenerek, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla değerli dostlar.